Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta çok güzel bir oyun keyfi yapacağız arkadaşlar. Gameplay yapacağız. Bir de kanalımı yeni açtığım için arkadaşlar onu birazcık tanıtacağım. Şöyle oturayım. Arkadaşlar kanalımı yeni açtım. Pardon dur. Şöyle şuraya alalım. Hı, tamam. Kanalımı yeni açtım ve siz de kanalıma abone olun ve like atın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutularım var. Kutularımın açılım videosunun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki bölüm belki yarın kutuları açacağım. Tam 1000 kupa olduğum zaman, 10.000 1000 kupa olduğum zaman açacağım arkadaşlar. Hemen bir maça girelim. Arkadaşlar birazdan ID'mi göstereceğim. Eğer benimle oynamak isteyenler varsa istek gönderebilir benimle. Bir de arkadaşlar benim önceki kanalım vardı bir tane. Brawl Samet diye. Onu kapattım ve bunu açtım. Çünkü kanalımın şifresini bilmiyordum. Tabletim kırıldığı zaman bir daha şey olmayacaktı yani. Bir daha video atamayacaktı ona. O yüzden ben de yeni kanal açmayı düşündüm. Game Lord diye, evet. Kanalım ismi Game Lord. O yüzden arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yani abone olun. Bu kadar yani. Şimdi şu gelmesin buraya. Burada sıkıştırıyorum da çaktırmayın. Bu beni alır. Şöyle. Biraz fake atalım. Fake fake. Ultisi varsa üstüme atlayacaktır. Şurada bir Penny var. Arkadaşlar siz de bu oyun Brawl Stars siz de indirmek istiyorsanız ücretsiz bir şekilde Android ve iOS'e indirebilirsiniz. Adı Brawl Stars yani. Siz de indirebilirsiniz. Sıkıntısız bir şekilde açılacaktır. Tabii Frank var. Frank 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 Frank. Ben korktum alamazsam diye. Ben çekecektim. Vurmasın. Başka ne söyleyebilirim? Arkadaşlar arkadaşlar çok güzel içerikler düşündüm. Bayağı istediğiniz oyunları çekeceğim. İsterseniz sağ üst, evet benim sağ üstüme, yok benim sol üstüm mü oluyor? Sağ üstüm işte. Oradan bir i butonu çıkacak arkadaşlar. Oradan oylayabilirsiniz hangi şeyin oyunun serisini gelmesi istiyorsanız. Minecraft olabilir arkadaşlar. Brawl Stars olabilir. Bu arada alamam ben. Şurada durayım. Çaktırmıyoruz. Şu gelsin. Abi.
Şuraya geçelim. Öp abi, kimse beni görmüyor ya. Körler. Şimdi şunu almaya geleceğim. Şak şak şak. Yes be! Birinci oldum. Yeah. Arkadaşlar hemen birazdan ID'mi göstereyim. Bana istek atabilirsiniz. Klanımız Dark Team. Ona da gelebilirsiniz. Şuradan ID'mi göstereyim. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Burada bir tane adam var. Şu gördüğünüz Kral Ezer. 169 gündür girmedi. Girmemiş oyuna. Öldü mü ne yaptı yani bu arkadaş? Bu arada şuradan ID'mi görüyorsunuz zaten. Şurada. Yani bunun üstünde görüyorsunuz zaten. Ya savaşçılarımı göstereyim. Şili 24 rütbe. Ben buna Türkiye sıralamasına girdim ama ismim gözükmedi. Mortis var. Başka 20 rütbe 10 tane karakterim var. Çıkmayan karakterim şunlar. Şimdi diyeceksiniz 10.000 kupasını ama Emz yok. Arkadaşlar kutu biriktirdiğim için Emz'i almadım daha henüz. Biraz gameplay olsun dedim. Eğer isterseniz daha çok gelebilir. Yeni karakter de bu arada Sprout. Eğer benimle oynamak isteyenler varsa istek atabilir bana. Gönderen herkese kabul edeceğim. Bu arada hemen bir maça daha girelim. Şuradan bir kutumuzu alalım hemen. Kutumuzu alalım. Bu arada benim TikTok hesabım diyemem de kuzenimin bir TikTok hesabı var. Gidip ona da takip edebilirsiniz. Onun adı da İbrahim BS20. Birlikte oynuyoruz onunla işte. Kuzenim sayılır. Kuzenim yani o da benim. Onun da açıklamalarda linkini koyamayabilirim. Üşenmezsem koyarım çünkü uğraşmam gerekecek biraz. Arkadaşlar önceki çektiğim videoyu neden yarıda kesildiğini söyleyeyim. O video çok uzundu arkadaşlar. Normalde 20 dakika falan, 23 dakika hatta. O video 23 dakika olduğu için arkadaşlar ben de yarısını şimdi attım. Yarısını da hani şu anlarda atacağım yani. Hemen vuralım. Yani sonraki bölümü belki bugün gelir, belki yarın gelir. Bu videoyu bugün açacağım için yarın gelebilir. Canım da olsun hemen. Şöyle çekelim. Şunu da çek. Hadi be, çekemedim. Çok hızlı olmayacaktım. Şöyle sıkalım birazcık. Tartine vuralım. Oha. Tartine böyle keskin nişancı IQ. Oha, alacak alacak alacak. Kaçalım. Yes yes yes. Vovala. Obala. Şöyle.
Abi. TRT sıkıştırıyor beni ya. Neyse öldüm zaten. <clears throat> Yani arkadaşlar ne tür video atmamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yani söyleyecek çok bir şey yok. Video 10 dakika yapmayı düşünüyorum. Bir de arkadaşlar isterseniz karakter değiştirelim. Hangi karakterle oynasam Leon'u alayım. Bir turda çift mi girsem acaba? Çift mi gireyim? Çift için Colt'la gireyim ya çift. Hı. Arkadaşlar bu tür videoların daha çok gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sürekli like istiyorum. Çünkü arkadaşlar kanalım küçük bir kanal. Bunu abone olarak büyütebilirsiniz. Bu bizim ve sizin elinizde. Eğer arkadaşlar 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Eğer tabi görmek isteyenler varsa. Bir de ev vlogları falan gelebilir. Belki gelebilir yani. Bilmiyorum. Gelmeyebilir yani. Bizim adam ne yapıyor ya? Hemen ölüp durdu. Çıkalım, kontrol edelim. Devam edelim. Düz gidelim. Sağa gidelim. Düz gidelim. Sola gidelim. Evet arkadaşlar. Bugün bu videoyu atacağım. Yarın korku bölümünü atacağım. Öbürsü gün de açtığım kutuların videosunu çekeceğim. Kaç lan? Nerede içeceği almış? Kaç Koltuğda da bayağı oynamıyorum. Kuzenimle bir tur attık şeyde savaş topunda. Birazdan o modları da gösteririz arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Jarl varmış. Jarl. O bot lan galiba bunlar. Bayağıdır oynamadığım için bot geliyor olabilir. Şöyle sıkalım. Yürü yürü. Ama botları yenilebilirim. Evet çünkü botlar 8 enerji yani. Rosa yerinde olsam alabilirdim ben. Yani alabilirdim. Çaktırmadan vurup vurup kaçardık ama olsun, idare eder. Daha demin bro 20 rütbe yaptım. Keşke yapmasaydım, videoda yapardım. Belki bugün yaparsam yani 1000 kupa yaparsam yarın gelebilir. Öyle işte arkadaşlar. Bu arada kulüpten beni atmışlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü şu kulüp arkadaşlar gelebilirsiniz yani. Bir tane hain bir tane adam var. Çocuk mudur adam mıdır ne bilmiyorum işte. O kulüpten herkesi, başka yardımcısı olmayan herkes attı. Çünkü kendisi başka yardımcısıydı. Şurada böyle kulübün başkanı. Herkes attı işte onu. Şurada benim kuzenimin hesabı bu arada.
Şöyle hemen yapalım. Karakterleri böyle. Bunu da birlikte kastık Shelly'yi. Onu da 24 rütbe, benim de 24 rütbe. İsterseniz bir maç atalım. PSG Shelly'mizi de. Hayır hayır hayır. Heh. Orada arkadaş istek atmış. Rahatsız etme diyor. Bakın kabul ettim. Aman ben. Tek girelim. Bu haritada çok Shelly girilmez ama ben gireceğim. Arkadaşlar bugün gameplay yaptık. Yarın büyük ihtimalle kutu açılımı videosu gelir. Bir tane kutu alıp kaçacağım. Tamam. Oradan sektirerek bana vuracaksın. Ben seni buradan alacağım. O kadar da noob değiliz yani Shelly'de. Türkiye sıralamasına girdik yani. Bu arada yıldız gücü var. İkinci yıldız gücü, birinci yıldız gücü şey de var. Aksesuarı da var. Nasıl çıkarttım biliyor musunuz arkadaşlar aksesuarını? Dükkana bir tane küçük kutu gelmişti. Tam aksesuarları yeni geldiği zaman yeni geldi biliyorsunuz. Belki bilmiyorsunuz, bilmiyorum. Bayağı o bir hafta olmuştur aksesuarlar geleli. Geldiği gün dükkana bir tane kutu, bir tane de mega kutu gelmişti. Önce mega kutu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Ondan sonra biraz maça girdim, oynadım, oynadım. Ondan sonra baktım dükkana bir tane küçük kutu olduğunu gördüm. Açtım, içinden aksesuar çıktı abi. Çok çıldırdım yani. Hop şunu da alalım. Buradan kaçmamız gerekiyor. Şöyle. Şu şey alsak iyi olur aslında. El Primo gel buraya. Peki. Çaktırmadan şuraya geçelim arkadaşlar. Ses çıkartmayın sakın. Şöyle şunu almak için kimse yok. Buna eminim. Şunu alalım ve ultimizi basalım şöyle. Burada bir tane gördüm. Alanın küçülmesini oynayacağım arkadaşlar. Alan küçülsün. Ben ondan daha çok enerjiyim bakarsınız. Wubey. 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 Benim 800 canım var, onun 600 canı var. İyi rengi. Bana dikkat etti mi ölebilirim. Boba. İki tane daha var bu arada. Alanı oynayacağım. O duvar arkası vuruyor.
Vur evet vur. Küçült alanı küçült. Evet evet evet. Yarra bandında olsun. Ve sen orada kendin öleceksin zaten. Senin kaçışın yok genç. Benden kaçamazsın. Ecelinden kaçamazsın. Evet. Normalde ben bunu 750 kupa yapamamışım. 700 kupa yapmışım. Evet. Bugün 50 kupa yapsam, yarın 50 kupa kassam. İyi ya, birazcık Mortis gireyim arkadaşlar. Bu arada Mortis maksadım bu kutulardan Mortis'in yıldız gücünün çıkmasını bekliyorum. O zaman arkadaşlar keşke maça girmeseydim, videoyu sonlandırmadım, neyse. Son maç olsun bu. Şöyle kutuyu alabilir miyiz? Alamazmışız. Şimdi arkadaşlar bir fake yapacağım. İzleyin. Ananı satayım. Yapamadım, yapamadım, yapamadım. Hayır ya, yapamadım. <laughs> Yapamadım. Neyse arkadaşlar. O zaman videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.